Yediğine içtiğine ehemmiyet vereceksin. Şeker Ağa'ya talimat yolladım. Yağlı ekşili yeme. Kafanı ferah tut. Küçük teferruatlarla uğraşma. Huzurlu ol.
Eksik olmayın validem. Sayenizde herkes pervane. Lokum tadalım taze geldi. Ağzımız tatlansın.
Yok! Yok! Yüzük yok! Yok nerede? Aa, ne bağırıyorsun susana? Aldınız! Verin yüzüğü! Sen aldın!
İftira atma, paralarım seni ha! Yok bende, yok bende yüzük.
Nerede? Bırak! Ne diyorsun sen?
Kesin sesinizi. Ne bu gürültü?
Sultan Süleyman'ın yüzüğü çaldı!
Yalan söylüyor Nigar Kalfa. Bu arsızı öldüreceğim. Hepiniz hamamdan çıkın. Çabuk!
Çabuk! Çıkmayın buradan! Yüzük arayın! Yüzük yok! Çıkmak çıkmak yasak!
Mustafa, öp validemin elini sonra hemen yatağa. Bütün gün hopladın zıpladın.
Uykum yok, uyumayacağım ben.
<laughs> Uyumazsan büyüyemezsin, güçlenemezsin. Gel bakayım yanıma. Gel, gel. Gel bir öpeyim seni. Canım, hadi.
Bir de yeni adet çıkardı, küsüyor hemen.
<laughs> Hayırdır, ne bu telaşın? Ne oldu gene?
Hamamda kavga çıkmış. Hürrem Hatun yüzüğüm çalındı diye çıngar çıkarmış. Sultanın yüzüğü çalındı diyormuş.
Kim cüret eder buna? Tez arama yaptır. Haremi didik didik edin, bulun o yüzüğü. Hırsızlık affedilmez suçtur.
Kendi saklamıştır. Yalan söylüyordur.
Hepiniz kalkın yataklarınızdan, aşağıya taşla inin çabuk, siz de sallanmayın hadi. Hadi çabuk. Gelin gelin hadi düz sıra.
Şşş, susun, dinleyin.
Bu akşam bir yüzük kayboldu hamamda. Gören bulan olursa hemen getirip bana teslim edecek.
Kimin yüzüğü?
Hürrem Hatun'un yüzüğü. Sultan Süleyman'ın hediyesi. Çok mühim. Bu hırsızlık vakası bu haremi zehirler. Tez zamanda çıksın ortaya inşallah. Şimdi görevliler arama yapacaklar. Didik didik edecekler her yeri. Anladınız mı?
Sizler odaları dip köşe arayın. Kalfalar da hatunların üzerine arayacak. Haydi başla.
Buldu yüzük.
Her yer arandı. Yok Hürrem Hatun. Yok.
Beni dinleyin. Rezil olmadan alan kimse avludaki taşın arkasına bıraksın. Gün doğmadan kapansın bu ayıp. Yarın çok geç olacak. İyi düşünün. Yoksa cezalar gelecek. Sürgünler gelecek.
Ben biliyorum. O aldı yüzük.
Kim aldı?
Mahidevran aldı.
Hadi kızlar.
Sultan Süleyman Han Hazretleri! Destur!
Hadi kızlar. Gidiyoruz çabuk.
Daye, bulundu mu kayıp yüzük?
Henüz bulamadık, arıyoruz sultanım.
Tamam, devam edin.
Ah! Parmağım.
Dikkat et kızım. Aklın nereye uçtu?
Bu sarayda akıl mı kalır? Herkes bir taraftan saldırıyor.
Yüzüğü soracaksan yok ortada. Kuş olup uçmuş sanki.
Sultan akşam yüzük sorar. Bende yok. Kuş oldu derim.
Has odabaşım, vaktiniz var mıdır? Mühim bir şey vuku buldu.
Hayrola Sümbül Ağa? Valide Sultan'a bir şey mi oldu?
Ha yok yok, Allah muhafaza öyle bir şey değil. Bir yüzük mevzuu var da.
Ne yüzüğü?
Nigar Kalfa. Ne oldu? Hani sen benim gözüm kulağım olacaktın haremde? Hı? Neden sakladın yüzük meselesini?
Gece olmuş hadise. Her yere baktık ama bulamadık. Vakit geç olunca da sizi rahatsız etmek istemedim.
Kim? Kim yaptı sence?
Kimsenin günahını almak istemem. Lakin
Ne lakin? Nigar Kalfa!
biri var şüphelendiğim.
Git getir çabuk, bekliyorum burada.
Ayşe.
Otur.
Ben masumum. Ben çalmadım yüzüğü.
Ben sana çaldın dedim mi? Hı? Ben seni buraya temize çıkartmak için çağırdım. Hatırla. Seni sultana tanıtan benim. Benim sayemde Gözdeler sınıfındasın Ayşe Hatun. Ben senin kötülüğünü istemem. Ama sen bana yardım etmezsen
Ben böyle olsun istemedim.
hadi söyle. Söyle kurtul. Kim yaptırdı bunu sana?
Sultanım, çok mühim olmasa sizi rahatsız etmezdim fakat bir tek sizin yardımınızla hallolacak bir mesele bu.
Meseleyi söyle İbrahim. Evet.
Sultanım, Zümrüt yüzük kaybolmuş değil. Mahidevran'da.
Emin misin?
Emin olmasam huzurunuza nasıl çıkarım? Sultanım, o yüzüğü sahibine vermenin yolunu siz gösterin bana. Mahidevran zarar görsün istemem. Hünkârımın haberi olmadan
Pargalı, bunu kimse duymasın. Ben çaresine bakacağım.
Valide Sultan çağırdı sizi.
Birazdan gelirim daye.
Hemen bekliyor.
İyi peki. Allah Allah. Hayırdır inşallah.
Sen gitmiyorsun. Seninle işim var.
Sultanımı yalnız bırakmayayım. Rahatsızlanırsa.
Gel buraya. Bana bak. Senin ne haltlar karıştırdığını biliyorum. Şimdi o yüzüğü çıkarıp avucuma koyuyorsun.
Validem beni emretmişsiniz.
Gel benim güzel Hasekim, gel. Sana kızılcık şerbeti yaptırdım. Bolca iç, yarasın. Kan yapar.
Ben de mühim bir şey mi oldu diye gelmiştim.
Gelecek torunumun sağlığından daha ne önemli olabilir ki?
Hadi iç.
Sıraya girin. Arayın yatakları. Bu yatak kimin? Bu yüzük senin yatağından çıktı.
Vallahi billahi ben çalmadım. Ben çalmadım. Yemin ediyorum ben çalmadım. İftira, yalan. Ben çalmadım. Bırakın ya, bırakın. Bırakın, ben çalmadım. Bırakın.
Tak şu yüzüğü parmağına. Bir daha da ölene kadar çıkarma.
O suçsuz. Mahidevran aldı. Kurban buldular. Şşt. Sus. Duyacaklar. Sultan Süleyman bekle.
Şu gümüş aynamı ver. Kırıldı mı?
Affedin sultanım. Kırılmış.
Uğursuzluk getirir. Hemen yok edin o aynayı.
Nen var Gülşah? Yüzün hasta gibi.
Efendim, o kadını gördüm az evvel. Halvete gidiyordu. Giderken de bana el salladı.
Allah kahretsin!
Sultanım, ne olur ağlamayın.
Kalbim kanıyor sanki Gülşah.
Mahidevran, ne yaptın? Aklını mı oynattın? Yalnız bırak bizi. Aklını başına al. Bir hasekiye yaraşır davran. Yeter artık. Bir yüzük için neler yaptığını, neleri tehlikeye attığını biliyor musun? Kes sesini, otur. Seni bir daha uyarmam. Sahip çıkmam. Bu sondur.